Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, rızık veren Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yıldızlar adedince salatu selam olsun. Allah Celle Celaluhu Nisa suresinde Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl ve men yekfur billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri fekad dalle dalalen ba'ida. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaplara iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse son derece büyük bir sapkınlığa uğramış olur diyor Nisa suresinde Allah Celle Celaluhu. Bizler Müslüman olarak işimize gelen ayetleri alıp işimize gelmeyen ayetleri inkar edersek eğer büyük bir sapkınlığa düşmüş oluruz. Dini hayatımız iman ile başlar, ibadet ile devam eder ve ahlak ile yaşantımızı sürdürürüz. İman, ibadet ve güzel davranışlarla o amaca ulaşmamıza vesile olur. Zira ibadetler imanın birer destekleyicileridir, gıdasıdır ve koruyucularıdır. Nasıl ki biyolojik olarak vücudumuz bir gıdaya, bir suya nasıl ihtiyaç duyuyor ise, imanımız ve maneviyatımız da Allah Teala'nın emir ve yasaklarına bir yemek gibi, bir gıda gibi muhtaçtır ve koruyucudur. Vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi, namusumuzu nasıl göğsümüzü siper ederek tanklarımızla, toplarımızla, silahlarımızla koruyor isek, imanımızı da ayet-i kerimelerle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantılarıyla şeytana karşı, nefse karşı kalkan yaparak korumamız lazım.
İman ve ibadetler için bilgi gerekir ve bu bilgiyi öğrenmeyi Mevlamız her mükellefine, her kuluna farz kılmıştır. Allah Celle Celaluhu kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Siz en hayırlı ümmetsiniz ve bütün insanlığa çıkarıldınız derken bir topluluğu örnek veriyor Allah Celle Celaluhu. Aranızdan bir topluluk bulunsun ve o topluluk diğer insanların hepsini, insanları hidayetlerine vesile olarak uyarsın. Nasıl uyaracak? Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İyiliği emrederek, kötülükten sakındırarak diğer insanları Allah-u Teala'ya iman eden muttaki kullar, tam anlamıyla imanın lezzetine varmış kullar, diğer insanları da iyiliği emrederek, kötülükten men ederek uzaklaştırsın buyuruyor. Allah-u Teala kendisine sayısız nimetler verilen, yerde ve gökte ne varsa hepsi hizmetine sunulan insan Allah'a ibadet etmek için yaratılmıştır. Allah-u Teala yerde ve gökte bütün nimetlerin hepsini insanlığın hizmetine sunmuştur. Ne hariç? Kula kulluk hariç, kölelik hariç bütün nimetleri Allah-u Teala insanlara bahşetmiştir ve helal noktada kendilerinin kullanmasına, biz insanların kullanmasının hizmetine sunmuştur. Bu dünya şarapçılar için, içkiciler için, zinakarlar için, L G B T'liler için, Allah-u Teala'yı inkar edenler ve Allah-u Teala'nın haram noktasında koyduğu sınırları aşanlar için yaratılmamıştır. Bunlara tabii ki de imkan verilmiştir ta ki mahşer gününe kadar, kıyamet gününe kadar ve yaptıklarının hesaplarını فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ayet-i kerimenin sırrınca zerre kadar kim hayır yaptıysa onun karşılığını görecek, zerre kadar kim şer işlediyse onun karşılığını görecektir. İnsanlar ve cinler, Allah Celle Celaluhu Zariyat suresinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet, ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Diğer bir ayet-i kerimesinde وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى Necm suresinde Allah-u Teala kişiye sadece çalıştığının karşılığı vardır.
Dünyada nefsi istek ve arzularının dediklerini yapan kişilerin de karşılığını görecek bu kişiler, Allah Teala'ya tam manasıyla iman eden muttaki kullar da, Allah Teala'nın, Rahman'ın has kulları da karşılığını görecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Celle Celaluhu şu şekilde buyuruyor. Ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen hakkı haykırmakla mükellefsin. Ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min. Dileyen iman etsin, femen şa'e felyekfur. Dileyen inkar etsin. İnkar edenlere bir zorlama, bir güç kullanma yoktur. Ama iman edenler, tam anlamıyla teslimiyet sağlayanlar Allah Celle Celaluhu'ya kendi kendilerini, yaşantılarını Allah Teala'nın çizgisi doğrultusunda sınırlandırması lazım. Okuduğumuz ayet-i kerimede Yüce Allah insana inanma özgürlüğü vermiştir. Allah iman ve inkar etme konusunda insanları serbest bırakmakla birlikte onlara ısrarla iman etmelerini emretmiştir. Allah Celle Celaluhu insanların rahmetiyle muamele edilebilmesi için onların kurtuluşuna vesile olmalarını istemiştir. Allah Celle Celaluhu bizim kurtulmamızı istiyor. Cibril aleyhisselam Allah Resulüne bana imandan haber ver dediği zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde cevap vermiştir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberine, ahiret gününe, hayrın ve şerrin Allah Celle Celaluhu tarafından geldiğine inanırsanız eğer Allah Teala'ya tam manasıyla iman etmiş olursunuz buyurmuştur. İman cennete götürür, inkar ise cehenneme götürür. Yüce Allah iman edin emriyle yetinmemiş, pek çok ayet-i kerimede iman edenlere mükafat olarak cennet ve nimetlerini, inkar edenlere ise ceza yani cehennem ve azabını olduğunu bildirmiştir. Ama bu şekilde de iman etmeye teşvik etmiştir. Maalesef aklını kullanmayan kişiler, akılsız kimseler tercihlerini maddi manevi, dünya ve ahiretlik olarak iman ve İslamiyet'ten dışı yapan kimselerdir. Akıllı kimseler ise tercihlerini Allah ve Resulünün istediği doğrultuda yapan kişilerdir.
Alnımızda işlediğimiz günahlar yazılı olsa insan içine çıkabilir miyiz? Fakat karanlık gecede kara taşın üzerinde kara karıncanın ayak izlerini duyan Allah Celle Celaluhu bizim günah doğrultusunda veya iyilik doğrultusunda ne yaptığımızı her şekilde biliyor. İnsanlardan utanarak işlemeye utandığımız günahları Allah-u Teala görmüyor gibi yaşamaktayız maalesef. Meşhur alimlerden birisi bir beldeye uğramış, yanında birçok talebe ve halk olduğu halde bir ihtiyar ninenin yanından geçmişlerdir. Geçerken ihtiyar nine kalabalığı görünce oradaki birisine bu kimdir, bu kalabalık neyin nesidir diye soruyor. Alimin talebelerinden birisi bunu duyuyor ve onu tanımıyor musun? O Allah-u Teala'nın varlığı hakkında bin bir tane delil ortaya koymuş alimdir. Nine gülerek eğer onun Allah'ın varlığı hakkında bin bir tane şüphesi olmasaydı bin bir tane delile ihtiyacı olmazdı. Ben yüce Allah'a kayıtsız şartsız ve delilsiz iman ediyorum diye cevap verdi. Herkes dona kaldı ve herkes o nineye kilitlendi. Ve alim şu sözleri söyledi. Çok hoşuna gitti, ellerini açtı ve Allah-u Teala'ya şu şekilde yalvarışta bulundu. Allah'ım senden şu ihtiyar kadının imanı gibi bir iman ve kalp safiyeti istiyorum diye dua etti. Etrafındakilere de benim gibi araştırın ama o nine gibi iman edin dedi. Bizlerin de Allah-u Teala'nın yanında değerimiz ne kadar sorusuna şu şekilde cevap verelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim yanımızda ne kadar değerli ise Allah Celle Celaluhu bizim yanımızda ne kadar değerli ise bizler de Allah ve Resulünün yanında o kadar değerliyiz. Allah Celle Celaluhu hakkı hak bilip hakka koşan, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.